Abi öldük abi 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 öldük. Ben bu videoyu atmak istiyorum ya. Deep Game'den herkese tekrardan merhaba, ben Yiğit. Bugün Survival Games'in onuncu bölümündeyiz ve direkt ben ortaya koşacağım. Survival Games Segway haritasındayız arkadaşlar. Ondan sonracıma rotama gitmeyi düşünüyorum. Aa, taş kılıç güzel. Ramp, rampage, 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 rampage. Evet güzel. Abi, abi adam öldürecek. Lütfen dostum. Lütfen bunu bana yapma. Evet yeter. Tamamdır. Güzel böyle. Ölmek istemiyorum. Tamamdır. Orada bir tane bir şey gördüm ama o chest mi? Hayır değilmiş. Evet arkadaşlar, onuncu bölümü özel Shader Pack kullanıyorum. Ee, ve bugün çok mutluyum. Bugünkü konumuz arkadaşlar, yeni bir bilgisayar aldım. Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere Shader Pack'te video çekiyorum. Fakat e, fakat dedim pardon. Yani arkadaşlar zaten eski bilgisayarımda Shader Pack'te video çekmem mümkün değildi. Fakat şu adamı öldürsem güzel olacak. Öldürdüm, tamam. Makro bastı herhalde o ya. Bu kadar canımın gitmesi normal değil. Şunu at. Bunu da at. Tamamdır. O zaman aa, bu on beşinci deneme falan filan beyler, yani bayağı ananı satayım. Kardeş merhaba, korktum ya gerçekten. Hatta ben de bot arıyordum, çok sağ ol. Şöyle şunu da yiyelim de. Şöyle koyalım ya. Ondan sonracıma artık yepyeni videolar gelecek ve arkadaşlar eskiden hep kasıyor diye şey yapıyordunuz. Yok kasıyor, yok bu nasıl video falan filan. Artık gerçekten öyle bir şey olmayacak, öyle umuyorum. Yani kasmayacak videolarımız arkadaşlar inşallah. Artık işte kasmıyor dedim, anasını satayım. Az önce F P S droplandı sanki, korktum ha. Şom ağzım falan, neyse. Ee, öyle arkadaşlar, çok güzel seriler gelecek. Outlast, Vice Blower gibi, ondan sonra Sleeping Dogs gibi, Dogs, Sleeping Dogs. Öyle işte, anladınız siz. Sleeping Dogs, Sleeping Dogs, uyuyan köpekler gibi. Yani çok güzel uyuyan köpekler, Sleeping Dogs, yani anlatayım yani. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Eee, şurada bir yerde chest olması lazımdı. Bu videonun boşa gitmesini hayatta istemem ve altı kişi kalmışız. Çok güzel. Adam mı var? Biri de onda oynuyorum bu arada. Şunu alamadık. Oraya çıksam mı ya? Çık, çıkmayayım ya da boş ver. Aa, şuradaki chest'i alalım. İnşallah alırım. beş kişi kaldık bu arada. üç kişi de deathmatch başladığı için biraz hızlı ölseler daha güzel olur.
Şu an durumumuz iyi yani ya. Sadece bir chest plate'imiz veya kafamızda kaskımız olsa daha güzel olacak. Bunları alsam mı? Alalım hadi. Çünkü ben, çünkü ben böyle şeyler giymiyorum. Fuck. Aa beyler, çalışma masası var mıydı burada? Şey yaparız. Iron, Iron kılıç yaparız da yok ki. Eski bilgisayarda Shader Pack'te video çekmem benim mümkün değildi. Mümkünatı yoktu yani. Öyle bir kasıyordu ki. Ben size on iki F P S'te video çıkartıyordum lan. Yani on iki F P S'te video kazanıyordum ben. Ay video kazanıyordum ne ya? Şey, oyun kazanıyordum ben. O dereceydik yani biz ya. Biz o şartlarda büyüdük. Biz o şartlarda geliştik beyler yani. Ne ara unuttunuz? <laughs> Neyse, bunu bakmıştık zaten. Şuraya gidelim. Buradan doğru ortamı, ortayı bulalım. Ortada da adamlar vardır zaten. Kesmeye çalışalım. Kesersek helal olsun. Kesemezsek anasını satayım. <laughs> Şuraya çıkınca orada chest var mıydı ya? Neyse. Aa, gidelim şöyle. Şunu alalım da kimse almasın. Tamamdır. Beyler böyle yeni videolar gelecek hep böyle de Shader Pack'te artık videolar gelmez ya. Neden diye sorarsanız Shader Pack'te oynaması zor oluyor. Yani karanlık falan filan ya, o, o açıdan. Yoksa sıkıntı değil yani. Ben rahatça oynayabiliyorum. Hatta, e, normalden daha iyi oynuyorum açıkçası. Ortaya gideceğiz işte şimdi de. Stick güzel. Şunu da yiyelim de. Ee, şimdi. Adam var mıdır acaba orada? Lan üstümüzde de güzel bir iron chest plate olsaydı çok güzel olacaktı da neyse, sıkıntı yok. Ee, onuncu bölüm özel Shader Pack'li video böyle oldu. yirminci bölüm özel de güzel bir şey olur yani inşallah. Yani düşünürüm yani. Adam gelmez inşallah beyler. Çünkü adam arkadan gelirse boku yeriz gerçekten de. Um, şöyle koyalım. Tamamdır. Evet, böyle güzel. Şimdi kesene gerçekten helal olsun. Bir de kesecekler ha. Şimdi dört kişi kalmışız. Bir kişi daha ölse deep match yani. Bir de team çıkarsa babayı yeriz yani böyle. Hem de böyle lakır lakır. Ee, arkadaşlar Berkay ile birlikte Minecraft harici böyle değişik değişik videolar da çekeceğiz. Öyle konuştuk Berkay'la. Fakat ne çekeceğimizi tam olarak bilmiyoruz. Ben yarın ya da öbür gün C S G O alacağım. Onu çekebiliriz rekabetçi olarak. Ondan sonra Outlast Whistleblower diye bir oyun var bildiğiniz üzere. Onu indirdim ben geçen gün, geçen gün değil. Dün elime geldi bilgisayar zaten. Geçen gün diyorum.
Bugün indirdim arkadaşlar. İşte bu sabahleyin falan. Geçen gün dedim ya. Neyse. Fail fail fail. İşte onu çekeceğim de tek başıma. Aa, harbiden çok korkuyorum beyler. Bir kere denedim anasını satayım. Adam aniden ayağa kalkıyor, üzerime koşuyor falan filan. Ben dayanamam böyle şeylere ve üç kişi kaldık. Deathmatch başlıyor. Çok güzel. Tıt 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 tıt. Artistik yapalım derken adam öldürecek lan. Şöyle oltayla bir boostlarız böyle. Bam. Buna bakmıştık herhalde. Neyse. Ee, şimdi bekleyelim o zaman. Böyle adamları bekleyelim burada. Gelin beyler, gelin anasını satayım. Yani arkadan bir de geliyormuş böyle pata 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 pata. Gel hele gel. Gel hele gel. Challenge malunch da yapmayı düşünüyorum böyle challenge malunch. Hoşuma gidiyor ya ama zor oluyor beyler, gerçekten zor oluyor. otuz saniye kalmış. Biz de bekliyoruz. Şöyle bunların için açalım, belki bir şey çıkar. O balığa bak, iyi oldu. Harbiden iyi oldu ha. Harbiden çok iyi oldu ha beyler. Vallahi ölürdük yoksa. Ananı satayım ha. Selamun aleyküm beyler. Ya Rab, tövbe tövbe. Team diyor ya. Yok, ben buna dalacağım ilk baş. Ondan sonra sana dalacağım kardeşim de. Az önce adamla team olduk çünkü adam geldi bana ihanet etti. Ben daha Türklerle team falan olmayacağım. Gel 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 gel. Evet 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 evet. Evet. Hadi. Hadi dostum. Bunu başarabilirsin. Evet. Çok güzel çok güzel çok güzel. Hadi. Ve öleceğiz herhalde arkadaşlar çünkü çok. Ya abi Katniss atma ya. Katniss atma ya vallahi. Abi öldük abi abi. Abi öldük. Ben bu videoyu atmak istiyorum ya. Ben bu videoyu atmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sabahtan beri yirmi tane video çıkarıyorum. Yani çıkartmaya çalışıyorum ve çıkmıyor. Artık sinir oldum. Bu videoyu da atacağım artık gerçekten. Şu şerefsiz de makroydu herhalde. Büyük ihtimal. Çünkü bir vuruyor anasını satayım. beş tane kalbim gidiyor. Nesin lan sen trik. Neyse beyler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.